Merhaba arkadaşlar. Bu videoda pistonun başına gelenlerden bahsedeceğim. Motorlu araçların içerisindeki basit gibi görünen bu parça. Sen evine, işine, hastaneye, memleketine, geziye, spora gidebilesin diye küçücük dünyasında aynı yolda bir dakika içerisinde en az 4000 defa yukarı aşağı hareket eder. Bu basit sayılabilecek hareket değildir. Bir dakikalık kısa bir zaman içerisinde 1000 defa örse vuran bir çekiç, bir boksörün yumruğu, çakan bir yıldırımın şiddeti başına dert olmaktadır. Bu sadece bir dakika içerisinde yaşadıkları düşünün, 6 saatlik durmadan yolculuk yaptığınızı. Peki ne kadar bir kuvvete maruz kalmakta? Beraber hesaplayalım. Dizel 4 silindirli motorlardan örnek verecek olursak aracımızla 2000 devirde gittiğimizi düşünelim. Motor içindeki tek bir piston 4 defa silindir içerisinde aşağı yukarı hareket ettiğinde veya motor 2 tur döndüğünde bir adet silindir içerisinde yanma, patlama olacaktır. Motor devrimiz dakikada 2000 olduğundan 2 turda bir yani 1000 adet patlama oluşacaktır. 4 silindir var, dakikada 4000 adet ani yanmalar oluşacak. Oluşan bu patlamalar anlık. Ne kadar anlık? Dakikada 1000 ise saniyede 16 adet patlama. İşte bu kadar bir anlık sürede olmaktadır. Patlamanın şiddeti 80 bara çıkmakta. Bar nedir? Hiçbir anlam ifade etmiyor derseniz kareli bir defterin 4 karesinin kapladığı alanın üzerine 1 kilogramlık yük koyarsanız 1 bar basınç uygulamış olursunuz. O 4 kare üzerine. 80 kilogramlık bir insan basarsa basıncımız 80 bar olur. Bu sadece 1 santimetre kare alana uygulanan kuvvet. Peki bir pistonun alanı hesaplayalım. Standart bir araba pistonu 8 santimetre çapında varsayalım. Dairenin alanı pi r kareden pi çarpı 4'ün karesi. Sonuç 50 santimetre kare çıkmakta. Durumu özetlemek gerekirsek saniyede 16 defa 80 kilogramlık 50 tane adamın bir çay tabağı kadar alana zıpladığını veya 4 tonluk kuvvetle aşağı doğru ittirildiğini söyleyebiliriz. Bu olaylar yaşanırken abartılmayacak küçücük miktarda kimyasal olay yanma anında sıcaklık anlık sürede 2000 santigrat derecelere çıkmakta. Aniden soğumalıdır. Bu sebeple yeterince ağır ve kalın malzemeden yapılması gerektiği gibi dönüş noktası, ölü noktalarda atalet kuvvetini kolayca aşabilmek için hafif yapılmalıdır. O yüzden değil midir? Piston aşağı Denildiğinde o sebepli koşuşturmalar pistonun bir gününü izlediğiniz için teşekkür ederim.